Oyunumuzun adı Vintage Story. Eskiden Vintage Craft diye bir Minecraft modu olan Vintage Story, zorluğu ve gerçekçiliği sayesinde çokça sevilmiş ve 2016 ayrı bir oyun olarak çıkmış. Minecraft'ta çok basit bir şekilde yapabileceğimiz şeyler Vintage Story'de iyi bir planlama ve emek gerekiyor. Ve bu oyunu oynamak hiç kolay olmayacak. Buldum.
Peygamber Efendimiz bir defasında ashabı ile oturmuşlar, hurma yiyorlar. Hazreti Ali yediği hurmaların çekirdeklerini Allah'ın Resulü görmeden onun önüne koymaktadır. Kendi önüne hiç çekirdek gözükmez. Bir ara Hazreti Ali Peygamberimize dönerek "Ya Resulallah, çok acıktın herhalde. Ne kadar da çok hurma yemişsiniz. Önünüzde çekirdek dolu" buyurmuşlar. Allah'ın Resulü, Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun, bir önüne bir de Hazreti Ali'nin önüne bakar. Hazreti Ali'nin önüne hiç çekirdek göremeyince ona latife ile "Ya Ali, sen daha çok acıkmışsın ki hurmaları çekirdekleriyle beraber yemişsin" diyerek Hazreti Ali'ye takılmıştır.
Peki abi bundan ne anlıyorum ben? Hani benim hayatımda ne değişti şu an?
Yani bakıra geçmemiz ortalama bir saat.
<clears throat> Neyse. Oyunun başında acil olarak yapmamız gerekenler: Çakmak taşından aletler, sırt çantası olarak kullanabileceğimiz hasırdan sepet, yemek için biraz böğürtlen ve ilk günün akşamına yetiştirmemiz gereken kerpiç bir ev. Gece çıkan yaratıklar bizi birkaç vuruşta öldürebileceği için bu aciliyette. 10 taneyle bir tane basket. Okey.
Oo, koca çınar. Bunu kırarsam baltanın anasını sikerim. Geliyorum çocuğu, bekle.
Bende hiçbir şey yok, haberin olsun. Bana sıkıyor çocuğu.
Kaç sen, geliyorum.
Vurma.
Krip nerede ne yapıyor acaba? Şey mi topluyor?
Grip. Ne yapıyorsun hakikaten? Hasır mı topluyorsun?
Çanta falan yapıyorum aynen.
Abi bu o var ya çok... Annen nasıl vuruyordun beni oradan ya? 4 kalbimi götürüyor.
Ama onu biraz zor yapardık ya.
Aa shit.
Ben şey hasır topluyorum.
Okay.
Krip bir an önce gelsin uyuyalım.
Evet, kırıp hızlı olursan iyi olur şu an.
Koordinat falan atmanız gerekebilir. Kayboldum ben biraz.
Nasıl ya?
İşaretlemedim mi?
Hayır.
Eksi 80, 110, 110, 230.
2, 3, 4, 5, 6. Bir iki saatimiz var. Yetişir herhalde diye düşünüyorum. Gece önemli abi.
Allah'tan şu chest'i falan örmemiz gerekmiyor yani, onu yaptırmıyoruz.
Artık ona da bir dur ya. Oo, 32 tane eksik. Abi geliyorlar.
Evet, ibneler gelmeye başladı.
Hani atma orası.
Ok atıyorlar, dikkat et.
Şimdi yetiştirdim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok çok kısa bir şey var.
Yetiştirdim. Biraz varmış envanterde. Yine baş başa kaldık Yuko.
Uzak dur benden.
Artık ilk gün atlattığımıza göre bir tarla yapmamız, erken bakır çağı için malzeme toplamamız gerekiyor. Yeryüzünde parça halinde bulduğumuz bakırları kamp ateşinde eritiyoruz. Daha sonra erittiğimiz bakırları kazma ve çekiç yapımında, arta kalanları da örs yapımı için ayırıyoruz. Örs, bakır çağının geç aşamaları ve tahta işleyebilmemiz için gerekli.
Yalnız benim loot'umun başından ayrılmıyor.
Çek üstüne. Koş. Hızlı koşuyorsun ondan zaten.
Aynı hızda koşuyorsunuz hadi.
Aa, çok sıkıntı bir şey yok kanka harbi.
Biri yine gırtlaktan alıyor. Benim dışarıda hangi yaratıksa artık o. Pussy.
Kanka bu ağacı kıramayacağız.
Kırarız. Uğraş uğraş. Dur ben de geleceğim şu an.
Bence evi hareket ettirelim.
<laughs> Ananı sikeyim, yukarıya bak.
Şunu yakalım mı? Şunu yakalım mı?
Ne yapıyorduk? Yakacağım şimdi.
Buraya koyma.
Kanka yanar mı? Yanmaz değil mi?
Sen ben alayım.
Yanmaz ya. Şunu yaksana.
Biraz uzağına koyayım da moruk, ne olur ne olmaz. Gözümüzün önünü görelim moruk.
Koyayım bari bir meşale yapaydık ya. Yapacağım meşaleyi de. Abi bizim ilk günlerdeki rezillik şaka mı amına koyayım?
Günlerdeki fukaralık.
Burada tarlayı yapıyorum. Oyunda her ekinin ayrı yetişme süresi var. Turp 20 saatte yetişirken keten 10 saatte gibi. Keten bu oyunun kilit materyali diyebilirim. Çoğu craft'ta ve otomasyon için gerekli olan yel değirmeni için gerekli. O yüzden tarlayı erkenden yapmamız gerekiyor. Ayrıca daha doyurucu yemekler yapmamız için havuç ve buğdaya da ihtiyacımız var. Kurt Cobain.
Ama çekiç yapmamız lazım bir de. Onları kıracağız. Doğru. Allah kahretsin.
Her şeyi yaptım, sadece bakır topladım.
Hayır, çekici yaptın mı?
Hayır.
Hala hareket ediyor musun Step?
Evet, ben ne yapmışım? Pickaxe değil bu.
Şaka yapıyorsun. Geri zekalı.
Evet. Pickaxe yazıyordu.
Ne yaptın?
Koyayım.
Ne yaptın?
Kılıçmış. Koyayım. İlk şeyden failledik. Bu bize 20 dakikaya mal olacak kanka. Küçük manevra.
Ananın ama.
Yeterince zorlandığımız yetmezmiş gibi bakırı daha detaylı işlememiz için odun kömürü yapmamız gerekiyor. Odun kömürü yapmak içinse en az 3'e 3 boyutlarda yer altını kazmamız ve açtığımız çukuru odunla doldurup üzerine kamp ateşi yakmamız lazım. Break the obtain the work.
Evet. Doğruysa kır.
Okey, kırdım. Böyle direkt gibi bir şey yok mu? Mesela çıkartayım bu yana doğru.
Amına koyayım.
Ne yapacaktık? Ha, chisel mı? Okey.
Lan adam demir dövüyor lan.
Ben dövüyorum kardeş. Bu arada kabak en karlısı gibi ya. Yemek bakımından. Tamam, chisel'ımız var artık.
Sen bizim yediğimiz yemekten kâr mı gidiyorsun lan? Ne koyduğumun Yahudisi
Senin ben amını
çocuğu.
<laughs> Al havanı yap.
He?
Havanı yap, havanı.
Ne havan lan? Çocuğu.
Kaç derece ki bu, niye? Ha.
Adama güneşi değdiriyor.
Ya da envanter alınıyor muydu bu?
Ne?
Kili fırını.
Onu şey yapıyorsun işte. Bilmem. Envantere alalım.
Envanteri alabiliyor muyum kırarak?
Ben alabiliyorum diye evde.
Ha, alabiliyormuşsun. Okey, sıkıntı yok.
Umar ama ya tam diyecektim ki umarım.
Olmadı yarra derim bakalım. Aşağıda mı yemekler?
<laughs> Oğlum elime böğürtlen geldi.
Şimdiliğine böğürtlen tıkıştır dedim.
Bakır çağını bitirmek üzereyiz. Sırada kalay çağı var. Kalay çağı çok önemli değil. Demir işleyebilmemiz için örsünü ve çekicini yapmamız gerekiyor. Ve tabii ki de otomasyon ve daha fazlası için yel değirmeni inşa edeceğiz. Kalay çağında çok kalmadık. Direkt demirden aletlere geçtik. Oyun sonuna kadar bu çağda kalacağız. Bunun nedeni bir üst çağ olan çeliğin yapımının çok zor olması. Demir yeterli. Artık aletler tarafında gelişmemiz durdu diyebilirim. Bundan sonra yapılara, değirmene ve kışa hazırlığa önem vereceğiz. Demir yapmak için artık kamp ateşi yeterli değil. Bloomer adında yüksek sıcaklıklara çıkabilen bir kil bacada demirlerimizi pişireceğiz. Örstü dövüp demir külçe yapacağız. Daha sonra tekrar ısıtıp alet uçları yapacağız. Bunları yaparken kömürümüz bittiği için tekrar kömür yapacağız.
Kanka tam yaratıktan kaçıyordum da bizim ev nasıl gibi kendini belli ediyor var ya böyle.
Ne yapayım? Medeniyet. Medeniyet. Medeniyet kardeşim.
Kanka ne bileyim böyle çamur bir baraka yapmış. Sanki böyle medeni istedim diye çatı yapmışız baksana.
Hele yarrama bak hele. Yuko ben şuraya yapıyorum bak, zıplayacağım.
Yani kanka burası çok alçak.
Kanka yükseğe çıksak gel değirmenini yükseltirim. Bir şey olmaz.
Şu arkaya doğru yap. Bak arkadaki dağın tepesine yap ya da şuraya doğru.
Ananın
Yemek ye, şu kazanı boşaltalım. Koyayım.
nasıl bir yemek yaptıysanız artık.
<laughs>
Merhaba kanka, fırını ellemedik.
Olmuş lan. Çekil bakayım.
Adam fırını kırdı gözlerinin önünde.
Yuko bunları nasıl işliyorduk lan? Hatırladım. Yuko yalnızca envanterden birleştirilmediğine eminsin değil mi?
Evet, şimdi ısıtıp böyle şey yapıyorsun. Ya denedim olmadı.
İki parça halinde yapılır. Bir taban bir üst. Daha sonra taban sıcakken yere yerleştirilmelidir. Üzerine boraks gibi bir akışkan koymalı. Ardından örs üstüne aynı zamanda sıcak eklenmeli ve iki yeri birleştirerek çekişle birkaç kez vurmalısınız. Tamam.
Dedim çıkardı.
Gülmemen lazım.
Kanka.
Oo, ne olmuş buraya ya? Hayır ya. Ana çok iş var ya.
Şu arkaya manken koymuşsunuz ya, ikide bir ödümü koparıyor. Bakalım.
<laughs>
Ne yaptın lan? <laughs> O nasıl oldu?
Kanka şimdi şöyle. Ben bu demir madeni için kazıyordum. Bir düştüm, kafayı mafayı kırdım.
Niko ne haber? Ne oynuyorsun?
Benimle muhatap olma.
Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Niye ne yaptın ben bu çocuğa ya?
Hayır, konuşma benimle.
Kapıyı kapatabilir miyiz? Kapıyı kapatabilir miyiz?
Bu da mı şey yaptı?
Öyle. Yo, hiç olay yerinde bile bilmiyorum ama.
Ha o.
Onun direkt varlığı rahatsız ediyor yani.
Ha, onu ben de. Bu ne şimdi? Ana anamcıymış. Hafif zamansal fırtına yakında.
Ananı
Ben hiç evet saldırı şeyim hiç yok ama.
Kanka içeride spamlamıyorlar, eminsin değil mi? Kalkanı ben bir...
Kanka yapmadın mı o kadar? Kanka dünya döndü.
Eğer şu anda uyursam bir daha uyanamam diyor.
Biz bu zamansal fırtınayı direkt geçirebilecek bir şeyimiz yok mu? Ya da ne bileyim.
Kanka o yok galiba ya.
Biz medeniyetin en büyük göstergesini yapmadık abi. Biz fışkiye yapmadık.
Gel bak götünü mü siktirsin amına koyayım?
Biz fışkiye yapmadık abi.
Yalnız hocam su israf olmaz mı üstad?
Taharet musluğu yapsana kanka.
Olur mu abi, bu medeniyetin bir sembolüdür. Her köyde vardır bu yani.
Kanka yemin ediyorum tam bir mahalle dayısıyım. Elime bir sigara ver şu şey yerine, meşale yerine, yemin ediyorum sana. Dur ben şunu çıkarayım da. Bakayım. <laughs> Ay, otağa geldik.
Kafanı kel kafanı
Kanka burası niye açık?
Çünkü yapı yapacaktım ama şimdi gitti. Sen onları kesiver. Hocam Medieval House var ama ben bunu yapmam.
Tövbe Allah Allah'a.
Buna uğraşan da sikeyim ya.
Yap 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 yap.
Çok zor. Çok zor. İmkansız bunu yapmak.
Onlar zor, onu yapamaz abi.
Yani hepimizin bilip de bunu çalışması.
Modern bir ev yapsana.
Tek çalışan ben olduğum için de zor oluyor o yüzden.
Sana çalışan diyen kim oldu? Sana para mı veriyoruz biz? Kölesin ama. Götüne sokabilirsin. Afiyet olsun.
Kanka bazen yani
O ne oğlum? Koyayım, vampir mi şey yapıyor? <laughs>
çocuğunu öldüreceğim kanka.
Uzak dur. Çocuğu.
Gel buraya gel. Gel gel.
Kanka seni şununla döverim. Kanka seni orospu çocuğu.
Al amına.
Evet, Vintage Story'e son bir kere daha geri döndüm. Çünkü kış ayının kayıt dosyası sesi bozuk olduğu için ve aynı zamanda görüntüsü bozuk olduğu için maalesef videoya koyamıyorum. Yani hatta video adını görebilirsiniz. O yüzden kışta neler yaptığımızı oyuna girerek göstereceğim. En son burada kalmış. Oha. Hem thumbnail almak için hem de kışı göstermek için girdim. 3 ay oluyor bu arada o oynamayalı, o yüzden nostaljik geldi biraz. Tarlayı iptal etmiştik. Sera yapmamız gerekiyordu ama serayı da yapmadık. Evi de gösteremedim galiba tam olarak. Gösterelim. Normalde ben altına şöyle bir zindan gibi bir yer de yapmıştım da onların hepsinin kaydı gitti işte. Şurada üçlü yatakta niye yattık bilmiyorum, öyle şey yaptık. Değirmeni 2 güce çıkardık çünkü yetmiyordu. Normalde ekstra çarklarla falan değirmeni hızlandırmamız gerekiyor. Yukarıda dev bir çark var işte, hepsi birbirine bağlı. Şöyle bir köy yaptık ya. Şu anda biraz yorgunum. O yüzden çok şey yapamıyorum. Konuşamıyorum. Şöyle neyse geç bunu. Şimdi oynayınca fark ettim de bu oyun Minecraft'tan daha iyi. Ama 40 saate değmedi ya.